Evet, on üç Nisan Pazartesi'den selamlar. Ben Ahmet Emre Yıldırım. Ay karşınızda. Güzel bir gün batımı. Yine balkondayım. Ee, Korona günlükleri volüm iki bugün. Kusura bakmayın, ee, biraz evimiz yol kenarında olduğu için çok araba, kamyon falan gürültüsü oluyor. Gürültüden dolayı kusura bakmayın, hakkınızı helal edin ama inanın ben de balkonda oturuyorum. Hava almak için, nefes almak için dışarı, içeride, evin içerisinde çok fazla vakit geçirmeyi sevmiyorum. Yani zaten sıkılıyoruz evde. Evet, bugün şundan bahsetmek istiyorum. Mesela evde kaldığımız günlerde, bugünlerde neler yapabiliriz? Nasıl vakit geçirebiliriz? Bundan bahsetmek istiyorum. Şöyle kısa kısa. Mesela sabah ılık bir duşla güne başlayabiliriz. Kendimize gelmemize yardımcı olacaktır. Güne daha erken başlamamıza, yataktan çıkmamıza, eee, yardımcı olacaktır. Eğer müsaitse balkonunuz, eviniz, balkonda güzel bir kahvaltı yapabilirsiniz. Çayınızı yudumlayabilirsiniz, kahvenizi içebilirsiniz. Ee, çocuğunuz varsa biliyorsunuz, çünkü şu an çocuklar okula gidemediği için işte Milli Eğitim'den, e, şey yapıyorlar. Testler, ödevler. Ve benim oğlumun öğretmeni de sağ olsun çok ilgili bu konuda. Her gün sıkı takip ediyor. Günlük öğrencileriyle, e, internet programında bir araya geliyor. E, ödevler gönderiyorlar. Çocuklarınız varsa çocuklarınızla beraber test çözebilirsiniz. Onlarla beraber kitap okuyabilirsiniz. Biz ara ara yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ders, dersler, testler bittiği zaman onunla ortak oyunlar oynayabilirsiniz. Çizgi film izleyebilirsiniz oturup mesela.
Lego.
Evliyseniz, eşiniz varsa veya da anneniz babanızla yaşıyorsanız, işte ben hani evli olduğum için eşimle dolayı şey yapıyorum, örnek veriyorum. Ee, evde eşinizle de vakit geçirmek istiyorsanız, evvela bunu söylemek istiyorum. Ona yardımcı olmalısınız. Sakın ben erkeğim, ben ev süpürmem, ben işte ne bileyim ütü yapmam, ben, e, yemek yapmam, makine yerleştirmem gibi böyle şeylere asla takılmayın.
Makine yerleştirme.
Yani bunun kılıbıkla şununla bununla alakası yok. Ee, gerçekten evlilik müşterek. Eşinizin mutlu olmasını istiyorsanız, size karşı, e, sevgi dolu olmasını istiyorsanız, aynı şekilde sizin de ona karşı ev işlerinde yardımcı olmalısınız. Biz elimizden geldiği kadar işte ev süpürmeye gayret ediyorum. İşte eşim yemek hazırlarken salata yapıyorum, sofrayı düzeltiyoruz falan filan. Hani eşinize yardım edin ki eşiniz de size vakit ayırabilsin. Eşinizle beraber oturup sohbet edebilin. Eşinizle beraber oturup güzel bir dizi, güzel bir film keyfi yapabilin. Ben anlatabiliyor muyum? Yani işte eşinizle, çocuğunuzla veya annenizle, babanızla beraber onlara yardımcı olun ki birlikte daha çok bir şeyler yapabilin. Onun haricinde Ee, kendinize özel bir vakit mutlaka ayırmanızı tavsiye ederim. Yani bu ne olabilir? Mesela ben kendime örnek veriyorum. Ben futbol ve özellikle tenis maçlarını izlemeyi çok seviyorum. Çok keyif alıyorum. Onun haricinde özellikle gün batımında kitabımı alıp balkona çıkıp kitap okumayı çok seviyorum. Günlük yazmayı tavsiye ederim. Yazmayanlar için, yazanlar zaten bilir. Günlük yazmak çok güzel, çok faydalı. İnsana ilham veriyor. Yeni fikirler, yeni düşünceler kafanıza canlanıyor. Buna vesile oluyor. Hem bu gibi yaşadığımız günler, acı tatlı günler bir hatıra olarak kalıyor. Mesela ben açıyorum beş yıl önce bugün mesela ne yapmışım, nasıl vakit geçirmişim, neredeymişim, açıp okuyorum. Çok güzel oluyor. Bugün anlamıyorsunuz onu ama ya işte ben zaten ne yaptım bilmiyor muyum diye düşünüp düşünüyor biliyorsunuz yazarken ama beş yıl sonra açtığınızda, bugün okuduğunuz zaman işte onun kıymetini o zaman anlıyorsunuz. Onun haricinde e, mutlaka ufak tefek de olsa egzersizler yapılabilir. Şınav, mekik, ısınma hareketleri falan filan. Çünkü evdeyiz sürekli. Dışarıda şey yapma şansımız yok. Yani kollar, bacaklar uyuşuyor bir süre sonra. Ee, ve besleyici gıdalar tüketmek çok önemli. İşte diyorlar ya bağışıklık, maaşlık falan filan. Mesela bir şey tavsiye edebilirim. Bal, zencefil, zerdeçal ve limon. Bunları karıştırın. Her gün bir çorba kaşığı. Tak, müthiş. Mesela kuşburnu çok güzel C vitamini var. Marmelatı. Meyve, sıkma meyve suyu falan zaten. Özellikle yeşillik e, çok seviyorum ve tüketmeye gayret ediyorum. Tere, roka, maydanoz, işte turp, kırmızı pancar çok faydalı. Salata, özellikle ev yapımı yoğurt, e, işte süt, ballı süt. Bunlar güzel şeyler yani. Bunlar güzel şeyler. Tamam. Bunların yanı sıra tabii hep bedenimizi mi besleyeceğiz? Hayır. Tabii ki ruhumuzu da beslememiz lazım. Ee, günlük vakit namazlarını kılmak çok önemli. Namaz hem namaz vakitleri hem gününüzü otomatikmen planlı, programlı bir hale getiriyor. Hem e, huzur veriyor. Kalbinize, ruhunuza huzur veriyor. Hatta ailecek yapılan ibadetler evin sinerjisini, evin içerisindeki huzuru, mutluluğu kat kat artırıyor. Bunu e, çok bariz fark ediyorsunuz. Pek fazla haber, açık oturum, şu bu izlememeye gayret ediyoruz. Ee, ilk günler tabii ki çok fazla hani merak olduğundan bu koronavirüsle alakalı çok seyrediyorduk. Ama ondan sonra baktım ki yani ya hocayı dinle, profesörü dinle, yok bilmem ne, şunu yapmayın, bunu etmeyin. Ondan sonra bir şey yerken adım atmayın, bilmem ne. Ya dinliyorum, ondan sonra buram kaşınmaya başlıyor. Huylanıyorum, başım ağrıyor lan, ateşim mi çıktı acaba falan filan gibi şeyler. Baktım ki yok abi bu e, çok da iyi gelmiyor. Kestim ondan sonra.
Ana hatlarıyla o gün olan haberleri takip ediyorum. Sağlık Bakanı'nın özellikle e, o gün konuşması varsa onu takip ediyorum. Tavsiyeleri varsa ona e, uymaya gayret ediyoruz. O kadar. Onun haricinde işte akşam mutlaka çay içeriz. Çay yemekten sonra çayımızı demleriz. Çay keyfi. Benim aslan oğlum gel bakalım koçum. O da burada yanımda. Akşam çayımızı demler işte. Benim aslan parçası oğlum Batur Alp. Benim en iyi arkadaşım. Hem annesine hem hem de babasına çok yardımcı olur. Bu da bizim kuşumuz Şeker. Şeker çok tatlıdır. Çok güzel konuşur. Onunla oynarız. Evcil hayvanınız varsa mutlaka ona vakit ayırın. Yani bir kuş ne anlar demeyin. Bir kedi ne anlar demeyin. Onlar inanın ki çok anlıyorlar. Bu arada hava da soğudu. Onu birazdan içeri alalım. Onunla ilgilendiğinizde, onunla vakit geçirdiğinizde çok mutlu oluyorlar.
Bence de.
Ee, yani mutlaka evcil hayvan besliyorsanız beslemenizi tavsiye ederim. Bir kuş bile olsa. Ya balık da var ama hani balıkta çok bir numara yok açıkçası. Sadece görsel. Tavsiye ederim.
Resim mi o ya? Ne görseli?
Ya nasıl acaba? Söyleyeceklerim bu kadar. Hani şunu düşündüm. Herkes diyor ki evde kal, evde kal Türkiye, evde kal Ayşe, ay evde kal Mehmet.
Ayşe mi?
Yani atıyorum ya örnek veriyorum işte, tamam. Ya tamam evde kal. Kalalım. Hayat eve de sığar ama yani bu evde ne yapacağız? Neler yapılabilir? Yani arkadaş bunları da şey yapmak lazım değil mi?
Evet.
Katılıyor musun bana?
Evet. Tabii ki katılıyorum.
Yani evet. Mesela
Mesela ben de bilgisayardan ım, günlük yazıyorum.
heh, bak mesela oğlum bilgisayarda tabii e, yeni nesil teknoloji çağında olduğu için o bilgisayardan yazıyor günlüğünü.
Yok, kağıda da yazıyorum bazen.
Biz yine defter kitaba devam. Ha, öyle mi? Aferin. Öyle mi? Ya biz Bolu'da yaşıyoruz. Mesela evime her yer çok yakın. Her taraf orman, göl, müthiş yani tabiat.
Müthiş.
Arabamız var. İstesek binsek hemen beş on dakika içerisinde ormanın içerisindeyiz ki çok güzel. Kuş sesleri, göller, nehirler, şunlar bunlar falan filan. Ama gitmiyoruz. Yani e, çok imkanımız olmasına rağmen hani fedakarlık edip kendimizi düşünüyoruz. Evde annem, yaşlı annemi düşünüyorum, çocuğumu düşünüyorum, e, komşularımı düşünüyorum, yaşadığım memleketi düşünüyorum, devletimi düşünüyorum. Yani bu virüs, bu salgın bir kişiyi daha etkilemesin diye e, sabrediyoruz, fedakarlık ediyoruz. Evimizdeki yediğimiz, içtiğimiz, sahip olduğumuz şeyler şükrediyoruz. Güzel günler gelecek diye, gelsin diye dua ediyoruz. Ve ben herkesten bunu bekliyorum. Yani nasıl olsa sokaklarda kimse yok. Oh be, meydan bize kaldı. Hadi gel Ali.
Şöyle bir cadde turu atalım. Yapmayın bunu ya. Bunu yapmayın. Sen de kapıyla oynama aslan. Bu kadar evinde bekleyen, bu kadar her türlü imkan olmasına rağmen fedakarlık eden, vatanı, milleti, devleti için, sevdikleri için dışarıya çıkmayan bu milyonlarca insanın hakkı inanın üzerinizde kalır.
Kapıyla oynadım. Ceyran yaptı.
Bu da bir kul hakkıdır. Bunun vebalini veremezsiniz. Lütfen biraz dişimizi sıkalım. Ülke olarak komple dişimizi sıkalım.
Sıktım.
Güzel açıklamalar geldikten sonra artık bu koronavirüs salgını bitti denildikten sonra zaten o zaman herkes çıksın dışarı. Ben de çıkacağım. İnanın gezmeyi, seyahat, seyahat etmeyi deliler gibi seven bir insanım. Şu anda evde yani patlayacağım yani. Hani bu işte yaptığım ettiğim günlük aktivitelerim olmasa yani e, beni normal şartlarda hayatta tutamazsınız iki gün evde. Ama elbet bu günler bitecek, güzel günler gelecek ve o günler geldiği zaman bunun acısını, acısını çok pis çıkaracak bu ay. Bunu da buraya yazıyorum. Bu kadar yeter. Yine on dakika oldu, on bir dakika oldu. Aslan parçası. Hadi iyi akşamlar diyoruz. Sen de de.
İyi hadi iyi akşamlar.
Hadi bay bay. Yarın nasip olursa görüşürüz inşallah. Hoşçakalın.
Bye.
Buradan e, özellikle Rüveyda ve Burkay yeğenlerime selamlar gönderiyorum. Onlar da bu videoyu izleyecekler eminim. E, onları öpüyorum.
Ay Allah.
Özledim yeğenlerimi.
Ben de özledim.
Abime, ablama, herkese, İsmail Emre'ye selamlar.
Benim de abim abi.
Tüm Türkiye'ye. Hadi kalın sağlıcakla.